Yalan olmasın da. Zamanında var ya, böyle kudretli bir komutan varmış. Büyük bir komutan mı artık, padişah mı ya da ne bileyim bir şey mi, imparator mu bir şey işte. Ondan sonra vurup kırıyormuş, istediği yeri alıyormuş, istediği yeri satıyormuş. Ama bunun da bir huyu varmış. Hangi torpağa gidip oralara alsa, işgal etse orada mutlaka bir sarayına, şatosuna, ne bileyim ben bilmem bir şeyine bir tane orada oranın en iyi kadınını alır gelirmiş ondan sonra sarayına korumuş ya da bir şeyine korumuş neyse. Ondan sonra bir yere gene gitmiş, bir tane orayı vurmuş kırmış, ondan sonra almış satmış. Lan bir tane kadın görmüş, lama demiş, la bunu götüreceğim demiş. Biri demiş ki efendim demiş, ekselans demiş, bilmem hükümdarım demiş, ne dediyse. Bunun demiş bu olmaz demiş. Niye bu hırsız demiş ya. Hırsız bu olmaz, o olmaz. Lan ne hırsız olursa olsun demiş ya. Arkadaş demiş, tüm ülke onun, sarayı onun, bilmem işte şato mato bir şey, her şey onun demiş. Kendi malını çalacak? Alın koyun, alın demiş neyse. Onu almış. Ondan sonra harem mi başka bir şey mi neyse oraya götürmüş. Gel vakit git vakit. İyi, o hırsızlığı bırakmış. Neyse gene bir yeri vurmuş, kırmış, almış, satmış. O kan revan dökülüyor. Gene bir tane kadın görmüş, demiş ki bunu demiş. Alın ya efendim demiş, onun icik ayağı dışarıda demiş ya. O biraz demiş ayağı kötü demiş falan. Lan demiş manyak mısınız? Alın gelin lan demiş. Ben güçlüyüm, kuvvetliyim demiş. Hem bana bir herhangi bir şey yapınca demiş, namussuzluk yapınca boynunun vurulacağını bilir demiş. Onu da alın demiş. Onu getirmiş hakikaten de kadın hiçbir şey yapmamış, güzelce var ya. Durmuş. Neyse gene bir şeye gitmiş böyle, sefere gitmiş. Almışlar, vurmuşlar, kırmışlar orayı alıp satmışlar falan. Gene bir kadın görmüş ki ama kadın abi. Kadın deyince kadın. Bunu demiş istiyor. Efendim demiş ya. O şey de demiş, onun bir huyu var demiş. O iyice inat demiş ya. Nuh deyince peygamber demiş, o inat demiş. Ama inat mı demiş. Aman demiş. Ondan uzak durun demiş. Arkadaş demiş, ayağı dışarı akıllanır. Hırsız, haydut akıllanır. Ama inat akıllanmaz. İnat düzelmez. Herkes düzelir. İnat düzelmiş. Bak hele demiş, ne onu istiyor, ne de demiş bu aldığımız yer neydi? Bırakın demişler. Bırakın demiş. İnadın olduğu yerde iflah olmaz. İnatta iflah olmaz. İnadına yaşayan da iflah olmaz. Böyle bir şey. Yalan olmaz. Böyle bir şey işte. Kedi var ya, öbür balkondan atlayacaklar. Allah Allah, dur hele. Dur dur dur.